Yani böyle bir şey olamaz. Ben böyle miydim ya? O şey yani hiçbir şu fasulyeleri koparmaya ve yemeği derim dermanım yok. Ne dersen de ya. Kollarım tutmuyor. Yani ne kötü bir şeymiş ya. İnsanın bir iş iki çamaşırı astım yukarıda balkonu yudum sanki şeyin içine balkonun içine düşecek gibiyim. Bacaklarım böyle şey diye zıngır diye ya yoruldu. Akşama kadar bahçeyi gidiyordum yorulmuyordum ben ya. Akşama kadar çalış çalış bunu ne biçim iş ben anlamadım ki ne. Şunu bile kırmaya dermanım yok inanın bak şöyle kollarım içine düşüyor.
E kırma, niye kırıyorsun ki?
Ne yapacaksın yapmayınca kışın ne yiyeceksin? Kim yapacak iyi de. Kim yapacak?
Merhaba arkadaşlar. Bu arada kanalımıza hoş geldin.
Ama
<laughs>
arkadaşlar bu pek fena ya. Telefonu almış benle sohbet ediyor. Benle giderken ne zaman aldın, ne zaman gittin o telefonu oraya koydun. Ben de kendi kendime sanki böyle otomatik dedi.
Arkadaşlar Hatice Hanım böyle bıdıl bıdıl bir tane çenesi susmaz. Bir tane konuşur.
Yok canım susunca da susar.
O konuşur, ben dinlerim.
Yok yok o kadar da değil Alicik o kadar da değil.
Peki ne yapıyorsun? Bu ne? Nedir?
Onu akşam baktım yine duramadım Ali. Atacak halin yok ya kışın ne yiyeceğiz? Dedim şöyle bir dedim hava iyiyken dedim ecik geçen tepsiye diliverdim ya. Dileyim de kurusun kurusunu. Yemeği de güzel oluyor, kavruklaması da güzel olur. Şunu da gene turşu fasulyesi hepsini azalmış.
Ha bu arada misafirin geliyor, haberin olsun.
He? Gelsin hoş geldi sefa geldi geliversin. İçeceği. Geç kahve içmeye gelen misafirimiz. Dediği gibi içerse gelsin hoş geldi. Sen ne yapıyorsun ne diyorsun?
Ben ne yapayım? Ben tembel tembel oturuyorum.
Vallahi
Arkadaşlar Elif yok.
Gülcan yok.
Gülcan yok.
Elif.
Edinem büdü böyle oturduk sohbet ediyoruz. Ben de dedim Hatice Hanım görmeden şöyle kamerayı açıverdim.
Arkadaşlar akşam kaynanam rahatsızlaşmış. Eşim hastaneye götürdü sabaha kadar oradaydı. Elif'i de götürdü. Elif şimdi şu an yanında. Bir şey yokmuş Allah'a şükürler olsun. Bir ecik bir kalp sıkıştırmış. O da benim hesap boğazda duramamış arkadaşlar. Yemiş. Bayramda dediğin gibi biraz etimi fazla kaçırdın. Ördü. Benim gibi bu kaynanama çekmişim. Boğazı tutamıyor arkadaşlar. Ne yapıyor? Bir sefer yediği zaman bunun kalp çarpıntısı mıydı? Olmuş kalbini yoklamış. İki oldu arkadaşlar bundan. Üçüncüyü bilmiyor. Vallahi o da hiç kendine böyle boğaza hakim olamıyor. Arkadaşlar aman diyor ne olacak diyor. Arkadaşlar şeker hastası tatlıyı yiyor. İnneyi eline alıyor. Veriyor.
Olmaz.
He?
Olmaz öyle.
İşte bir şey olmaz. Yiyor ama helvayı milvayı yiyor, tatlıyı ne yiyor, karpuzu ne de yiyor arkadaşlar. Ondan sonra da görümcemin bir gene bir hastalandı kışın demiş ki ne? Kızım diyormuş bir sütlaç olsa da yesem.
<laughs> Yesem diyormuş. <laughs> Yani boğaz Ali istiyor, gönül istiyor. Aynı ben de yiyorum işte, ondan sonra kaşınıyor. Ne yapacağım? Tatlıyı ben de yiyorum.
Yemen.
Bazen ben diyeyim ya, kaynanamın gelin olduğum belli. O gün de dedim ya anama. Sana çekmişim bunu da diyeyim ya. <laughs> Çekmişim yani. Arkadaşlar günümüz, hayatım böyle. Vallahi akşam tek kaldım. Baktım olacak gibi değil. Kaylan edemedim. Saat kaçtı? Bir ikiye kadar Makbul ablayla oturduk. Ondan sonra baktım içeri girdim, şey yaptım, dedim ışığı yakarsam içeri girerim dedim. <laughs> Işığı yakmayınca karanlıkta giremem. Makbul abla kaylan etti, ışığı yaktım girdim. Tam o arada Ali aradım ondan sonra. Nedense uyuyamadım da saat 3'e kadar da sağa döndüm sola döndüm. Uyku tutmadı. Ondan sonra sabah da aynen böyle hamuru yoğurunda halsizlik oluyor. Onun hesap biraz bu sıra sabah Ali bir erken kalkıyordum arkadaşlar, kalkamıyorum. İnşallah düzeleceğim arkadaşlar. Allah razı olsun güzel yorumlarınız için demişsiniz. Bazen Ali okurken soruyorum. Allah razı olsun duanız, arkadaşımızın birisi de demiş ben Hatice Hanım'a demiş dua ederim demiş. Allah bir kere değil bin kere razı olsun. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten ben de sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar gelin fasulye kavruklayayım yiyek. Çay kaynatayım içek. Buyurun diyeyim. Herkese kapım açık canlarım benim. Hepinizi de bekliyorum. İsteyen buyursun gelsin. Köyümüzün adı da bilmeyen arkadaşlarımız belki şeyinden sonuna kadar her zaman bunu dile getiriyoruz, konuşuyoruz ama Polatlı İyiciler arkadaşlar. Mavi ev dediğiniz zaman elinizle koyduğumuz gibi bulursunuz canlarım benim. Bugünkü videom bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ecik gevezeyim ama kusura bakmayın diyorum.
Hoşçakalın arkadaşlar.